Merhaba arkadaşlar, DijitalevrenTV'ye hoş geldiniz. Önceki kanalımızdan tanıttığımız bir uydu alıcımız vardı. Tabii ki o zaman biz kutusunu da çekmiştik ama şu an kutusuz elimize geçti. Kutusuz da elimize geçse en azından piyasada şu anda bulunan yeni versiyonları da çıkan cihazın en azından kutudan çıktığı halini ve özelliklerini size saymak istedim. En azından cihazın menüsünü tanıtmak anlamında da cihazın da arka yüzünü, ön yüzünü göstermek anlamında size tanıtalım istedik. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Cihazımız şu, lütfen kusura bakmayın. Dediğim gibi kutusunda değil, ikinci el olarak almak zorunda kaldık. Dediğim gibi ben cihazları kendim alıyorum. Bazen ikinci el, bazen sıfır. Bütçemiz neye yeterse ya da nasıl bulursak. Cihazımız Dreamstar A5 Android S2 hibrit bir 4K cihaz. Şöyle plastiği mat, siyah ve gerçekten baktığınız zaman kaliteli duran bir cihaza benziyor. Ve ön tarafında böyle playback tarzında bir görüntüsü var. Şöyle ön tarafını size yaklaştırayım. Şimdi şöyle arkasını bir çevirelim. Neler olduğunu söyleyelim. Bir LN bir in bir girişi var. Eski televizyonlar için bir AV çıkışı, optical ses çıkışı. Şurada gördüğünüz gibi HDMI çıkış ve micro SD girişi var. Ayrıca da Ethernet girişi var ve dahili Wi-Fi'si de var zaten. Ayrıca da burada 12 volt enerji girişini görüyoruz. Altında ızgaraları görüyoruz. Havalandırma ızgaraları. Yan tarafını çevirdiğimizde bir tane USB 3.0 ve Bluetooth kumandası olan ve bu Bluetooth'lu olduğu için bunlar dahili Bluetooth değil, böyle gördüğünüz gibi USB stick ile çalışan bir kumandaya sahip. Şimdi kumandayı size söyleyeceğim. Şöyle adaptörünü yanaştırayım size. Şöyle 12 volt 1.2 amperle çalışan bir adaptör cihaz. Şöyle 2.0 versiyonlu bir HDMI. Şu da şöyle kumandamız. Şöyle kumandamızı yanaştırayım. Kumandamız gayet ergonomik. Sesli komut özelliği var. İşte bu sesli komut özelliği de bu Bluetooth'ta çalışıyor. Şöyle baktığımız kadarıyla ergonomik. 2 tane yine ince kalem pille çalışıyor gördüğünüz gibi. Yani cihazın kumandası çok ergonomik, kullanışlı ama yazıları çabuk silinebiliyor.
Bu konuda bu işte üreticilere bunu söyleyebiliriz. Üretici arkadaşlar lütfen şu kumanda silinmesini biraz daha geç şekilde olabilecek şekilde üretebilirsiniz. Bu konuda yani ben Next'i övüyorum. Yani Next'in genelde kumandaları klasik. Hepsi birbirine benzer ama kumandaları gerçekten kaliteli ve kolay kolay silinmeyen bir yapıya sahip. Çok uzun olmayacak. İsterseniz şimdi biz cihazımızı takalım. Bakalım menüde neler var. En azından menülerini bir görelim. Özelliklerine bakalım. Özellikleri nedir? Onları bir okuyalım size. Cihazımızı gördüğümüz gibi bir tane display'e sahip. Şurada şu an boot diyor. Cihaz açıldıktan sonra menüyle ilgili bilgileri veriyor. Bilginiz olsun. Şimdi cihazımız açılacak. Biz bir sıfırlayacağız. Baştan kurulumu nasıl yapılıyor? En azından o şekilde yapalım istiyorum. Şimdi cihazımızı sıfırladık. Açılıyor cihaz. Bir açılsın. Sonra menüsünde bakalım. Şimdi cihazımızı şöyle görün. Türkçeyi seçiyoruz. Sonrasında +3 seçiyoruz. Sonrasında ekranı büyütmek ya da küçültmek gerekiyorsa, yani televizyonunuz küçükse küçültecek, televizyonunuz büyükse büyütüyorsunuz ve %100 yapıyoruz. Sonrasında ileri diyoruz. Wi-Fi'nizle kullanmak istiyorsanız Wi-Fi, Ethernet kullanmak istiyorsanız Ethernet'i seçiyorsunuz. Ben Ethernet'i genelde tercih ediyorum internet bağlantısı için. Sonra ileri diyoruz. Burada kurmak istediğiniz eğer uygulamalar varsa bunları kuruyor kendisi. İsterseniz bu kurulsun. Sonrasında öyle geçelim. Şimdi cihazımızda o uygulamaları yükledi. Gördüğünüz gibi şu an o uygulamalar var. YouTube, Chrome, Netflix gibi. Şimdi isterseniz bir cihazımızın ayarlarına bakalım, özelliklerine bakalım. Özelliklerini oradan bir sayalım. Öncelikle cihaz tercihlerinde saat ayarlarını bir yapmayı deneyelim. Şöyle GMT işte 03 zaten yapmıştık. Doğru gösteriyor. Dil seçeneklerini yapmıştık. Şimdi diğer ayarlara girelim. Burada yine diğer ayarlarda neler var onlara bakalım. Ağ ve internet bağlı cihazları Bluetooth olarak görüyorsunuz. Uygulamalar, bildirimler, ekran ayarını yapıyorsunuz. Duvar kağıdını oluşturabiliyorsunuz. Parlaklık düzeyini oluşturabiliyorsunuz. Şöyle yine gelişmiş ayarlara girdiğiniz zaman ekran koruyucu ayarlarını yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi cihaz teması duvar kağıdına göre ya da farklı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ses özellikleri, depolamayı buradan görüyorsunuz. Depolamamız şu an için 16 GB ama bize kullandırdığı 11 GB olarak gözüküyor.
Hesapları görüyorsunuz. Google ve sistem yedekleri ya da güncellemesini yapabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz bir hakkındaya girelim. Cihazımıza bir bakalım. Cihazımızın adı Dreamstar A5 tabii ki. Hafızası 2 GB RAM sahip. Şöyle görüyoruz. Şöyle zoomlayalım birazcık. Sanırım şimdi çok daha rahat görüyorsunuz. Yani RAM 2 GB. Modelin Dreamstar A5 olduğunu söylüyor. Android 9.0 ve tabii ki cihazımızda 16 GB'da hafıza bulunmakta. Yani 2 GB RAM, 16 GB'da bellek var ve USB yoluyla da Bluetooth kullanıyor. Bluetooth'la da cihazımızı kumanda ile çok rahat kullanabiliyoruz. Niye çok rahat kullanabiliyoruz? Şimdi size onu da göstereceğim. Şimdi şu mouse tuşuna bastığımız zaman şöyle görüyoruz. Şurada mouse tuşu. Mouse tuşuna bastığımız zaman görüyor musunuz? Air Mouse sistemi var. Yani hiçbir şeye basmadan şöyle görüyorsunuz. Çok rahat kullanabiliyorsunuz. Sesli komutta DijitalevrenTV. Bakın size şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada şu var. Şu ses komutuna şöyle görebiliyor musunuz? Beyaz ekran olduğu için şurada ses komutuna bastığımız zaman basılı tutacağız arkadaşlar. DijitalevrenTV. Gördüğünüz gibi yani şu an çıktı. Yine mouse'umuzu açalım ve basalım. Yalnızca bir defa diyoruz. Bunu seçiyoruz. Yalnızca bir defa diyoruz. Mouse'umuzu kapattık. Tabii ki oturum açmadığımız için büyük ihtimalle bulmadı. Umarım öyledir. Ya da <laughs> şöyle olabilir arkadaşlar. Eskiyi bulmuş olabilir. Ondan dolayı olabilir. Bilginiz olsun. Yani eğer eski olanı bulduysa evet eskiyi bulmuş. Bir de bakalım. Şu bizimki. Aa, eskiyi bulmuş. Vay.
Eski kanalım. Halen alamadık ama şikayetvar.com'a da yazacağım. <clears throat> Şu anda gördüğünüz gibi bizi buldu. Yeni tanıttığımız Giant GNX300 Mini Hybrid cihazımızı tanıtmıştık. Engin kardeşime de çok teşekkür ederim. Osman kardeşimize de. Bize yardımcı oldular. Engin bu konuda çok yardımcı sağ olsun. Şimdi buradan çıkalım. Cihazımızda başka neler var? Mouse'umuzu bir kapatalım. Şimdi zaten uydu kısmına geleceğim. Burada ön yüzde kendinize kısa yollar da oluşturabiliyorsunuz. Artıya basıp <coughs> en çok kullandığınız programları buraya ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca bunda bir cache şöyle diğer APPS'ler yani diğer uygulamalara da girelim. Bunda diyelim ki biraz RAM yükseldi. Hemen Cache Cleaner'a geliyorsunuz. Ve Clean All dediğiniz zaman hepsini temizliyor. <coughs> Burada işte diğer uygulamaları da buradan görebiliyorsunuz. Kendi App Store'u var. İşte önerilenleri yükleyebiliyorsunuz. Televizyon için ne gerekiyor? İşte genel olarak neler var? Müzik, işte eğitim, yardımcı programlar, oyunlar ve diğer olarak da diğerde hiçbir şey yok şu an için. Büyük ihtimalle koyacaklardır ya da koymayacaklar artık. Çünkü Dreamstar A5'in desteği birazcık zayıf kaldı gibi. Burada tabii ki işte yükleyebileceğiniz farklı programlar da var. Yasal programlar bu arada. Buradan bir çıkalım. Çıktıktan sonra televizyon kısmına gelelim bir. Televizyon kısmında ayarları nasıl yapıyoruz onu bir görelim. Merhaba. <laughs> Beni görüyorsunuz. Şimdi menüye girelim. Menüye girdikten sonra anten ayarlarını yapıyoruz. Anten ayarlarında TürkSat'ı yine DiSEqC seçiyoruz. DiSEqC 1 benimki ama sizinki farklı olabilir. Onu mutlaka bilmeniz gerekiyor. DiSEqC 1 ve DiSEqC 1.1'i seçtikten sonra bazen çünkü bazı sitelerde DiSEqC 1.1'i de seçmek gerekiyor. Sonrasında arama tuşu mavi. Gördüğünüz gibi altta mavi olarak gözüküyor. Taramaya bastığım zaman TP tarama şöyle seçelim. Şebeke tarama, kör tarama, TP tarama. Biz şebeke tarama yapacağız. Şifreli tümü, şifreli tümü ya da şifresiz olanı, servis tümü tipi de TV, radyo ya da tümü olarak gözüküyor. Tabii ki biz TV'yi tarayacağız sadece. Şimdi bir tarama yapsın bakalım. Bu arada taraması gayet hızlı.
Diğer bir eleştiri de telefonla ilgili. Samsung A51'ler şu an Android 13 aldı ama işinize gelmeyebilir. Yani güncelleme yapmak istemiyorsanız yapmayın. Çünkü kamera kalitesi biraz düşmüş. Büyük ihtimalle ikinci bir güncelleme gelecek. Kamera iyileştirme yazılımı gelebilir. Bilginiz olsun. Çünkü harbiden şu an hani görüntü kalitesi çok iyi değil A51'in. Hani burada arada tiyoda vereyim, bilginiz olsun. Yani A51'lere Android 13 yüklemek istemiyorsanız yüklemeyin. Ya da yükleyecekseniz de bence bunu bilin. Kamera görüntüsü bayağı kötü olmuş. Full HD çekiyorum şu an ama ben normalde çok net görüyordum yani şu yazıları. Şimdi biraz böyle bulanık gibi geliyor. Bir taraması bitsin. Gelelim. Şimdi taramayı bitirdik. Şöyle bir kanal geçişlerini göstereyim size. Gayet iyi. Burası şifreli. O yüzden şey geçmeyecek. Yeşil Yol, TRT Çocuk, TRT 1. Yani kanal geçişleri gayet hızlı. Şöyle telif hakkı almamak adına hızlı geçiş yapıyorum. Yani bayağı iyi. Bilginiz olsun. Şimdi tekrar menüye girelim. Neler var? Onlara bir bakalım. Şöyle ya da tanıtım kanalına geçeyim. Yani telif hakkı yemek de istemiyorum çünkü. Tanıtım kanalında telif yemezsiniz. Şimdi anten ayarlarına girdik. Burada motor ayarları da yapabiliyorsunuz. Şöyle motor modunu seçebiliyorsunuz. Motor modu DiSEqC 1.2 ve USALS'ı destekliyor. Bilginiz olsun. Bu arada burada uydu kısmına eğer info tuşuna basarsak transponderları görüyoruz. Yine tekrar infoyu gördüğümüzde uyduları görüyoruz. Bilginiz olsun. Burada transponderları düzenleyebiliyoruz, silebiliyoruz ya da editleyebiliyoruz. Ayrıca audio tuşuna bastığımız zaman da sinyal ses uyarısı gelir. Şöyle audio'ya basalım bakalım bir. Şöyle. Sanırım duydunuz. Gayet güzel. Yani bu özellik de <laughs> çok hoşuma gitti. Niye? Diyelim ki uydu ayarlıyorsunuz. Kendiniz ayarlamak istiyorsanız. Burada bu sinyal duyduğunuz zaman ne diyeceksin? Dur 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 buldunuz, bulduk bulduk bulduk. Yani bu çok heyecanlı oluyor çünkü. Gerçekten güzel. Kanal geçişleri güzel demiştik. Şöyle yine menüye gelelim. Kanal düzenlemelerimizi yapıyoruz. 4 tane sıfırdır buraya girmek istersek.
Kanal düzenlemede ne yapabiliyoruz? Kanallarımızı silebiliyoruz, taşıyabiliyoruz, atlayabiliyoruz, kilitleyebiliyoruz. Peki en çok sorulan soru, topluca taşıyabiliyor muyuz? Evet. Mesela diyelim ki TRT Çocuğu seçtiniz, TRT 1'i seçtiniz, TRT Haber'i seçtiniz, TRT Spor'u seçtiniz. Ben AFK yapıyorum. Bunu işte 5. kanaldaki ve de 20. kanalda seçip sonrasında yine taşıyabiliyorsunuz. Sonra yeşile basıyoruz ve buraya taşıyoruz. Gördüğünüz gibi iki kere basıyoruz ve buraya taşınmış oluyor. Yani topluca kanal taşıması yapabiliyorsunuz. Kanallarınızı kilitleyebiliyorsunuz. Kanalların atlanmasını da sağlayabiliyorsunuz. Yani o kanala geldiği zaman başka bir kanala atlıyor. Bilginiz olsun. Info ile kanalı bulabiliyorsunuz ya da TXT tuşuyla da tekrar yeni bir isim verebiliyorsunuz. Buradan bir çıkalım. Sanırım burası anlaşıldı. EPG'si var. Yani kanalların eğer şu an EPG göstermiyor ama EPG nedir? İşte şu anki yayın nedir? Sonraki yayın ne var? Onları görebiliyorsunuz. İçeriklerini tanımlayabiliyorsunuz. Şimdi tekrar menüye tuşuna basalım. PVR, yani şöyle, PVR nedir? İşte kayıt sistemidir. Kayıt sisteminde neler yapabiliyorsunuz? Mesela bir uyduyu şunu da şöyle değiştirelim. Tekrar yine telif hakkı yemeyelim. PVR kayıt, mesela diyelim ki siz, ben bunu her şeyde söylüyorum genelde her tanıtımda. Diyelim ki siz işe gittiniz ama geç geleceksiniz. Saat işte 5'te bir haber programı var ya da dizi var vesaire var. Siz saat 6'da açılsın, o kanalda açılsın ve kaydetsin dediğiniz zaman bunu yapıyor. Kayıt rezervasyonu oluşturuyorsunuz. Siz geldiğiniz zaman da artık onu izleyebiliyorsunuz. Yani böyle bir özelliği var. Gayet de güzel bu özellik. Sonra şuradan çıkalım. <coughs> Evet, tamam diyelim. Durdursun. Kaydettik biraz. Sonra diğer kanallara baktığımız zaman da burada zaten kendiniz görüyorsunuz. Sunucu ayarlarımız da var. TS gecikmesi var. Buralara çok fazla giremiyoruz. Dediğimiz gibi YouTube amca bazı şeylere kızıyor. O yüzden de bunlara girmiyoruz. Ama soru sorduğunuz zaman da bunları cevaplayabiliriz. Bu arada çok güzel çalışıyor bu. Bilginiz olsun. Gayet güzel çalışıyor. Ayarlara girdiğimiz zaman lisan ayarlarını oluşturabiliyorsunuz. Şuradan görüyorsunuz sağ taraftan. Zaman dilimini zaten yaptık. Ekran ayarlarını Full HD 1080p 60 Hz'yi görüyor. Çok güzel. Ağ ayarlarında Ethernet'e bağladık ama Wi-Fi'si de gayet güzel.
Yanlış hatırlamıyorsam o tanıtımda 5 GHz'de var bunda. Hem 2.4 hem de 5 GHz'i destekliyor. Ses izi, yani ses ayarlarında stereoyu seçebiliyorsunuz. Son izlenen kanallar 1'den 10'a kadar, yani Recal tuşuna bastığınız zaman 10 tane kanaldan hangisini seçebileceğinizi görebiliyorsunuz. En son gezdiğiniz 10 kanal yani. Bilgi barı süresi genelde ben 3 saniyeyi seviyorum. 5 saniyede mantıklı. Kanal geçiş ayarlarını yapabiliyorsunuz, açık kapalı. Ebeveyn yaş kontrolünü yapabiliyorsunuz. Tümü de diyebilirsiniz. Ya da isterseniz 18'de seçebilirsiniz. Şöyle de bakalım kaç yaşa kadar. 4 yaşa kadardı yanlış hatırlamıyorsam. 3 yaşmış. 3 yaşa kadar yazılım güncelleme kısmına geldiğimiz zaman da eğer bir güncelleme var ise onu görebiliyorsunuz. Ama tabii ki şu an bir güncelleme gözükmüyor. Menüye bastığımız zaman herhalde burayı biraz geçtik. Bir yardım kısmına geldiğimiz zaman yardım ne varmış? Yardım ediyor mu bakalım. Data diyor. Yani no data, maalesef yardım sayfasında bir şey gözükmüyor. Bu da bence bir hata. Kuruluma zaten gelmişti. Kanal düzenlemeye EPG'yi tekrar tekrar zaten kanal geçiş yapıyor. Şimdi home tuşuna bastığımız zaman da burada herhalde her şeyi gördük. Bluetooth'a girdiğimiz zaman da cihazımızı şöyle Bluetooth'u açalım. Bluetooth açık olsun. Burada da zaten hani bağlanabileceğiniz cihazları görebiliyorsunuz. O benim 10 TV'yi gördü bu arada. Demek ki cihazlara da bağlanabiliyorsunuz. Ben şimdilik burayı kapatayım. Hesap oluşturabiliyorsunuz. Ekran ses ayarlarını yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Şöyle ekrana girdiğim zaman ekran çözünürlüğünü isterseniz otomatik yapar, isterseniz de kendi görüntü kalitenizi buradan seçebilirsiniz. Ekran ayarlarını söylemiştim size zaten. Hani ekranı büyütmek ve küçültmek. Onu yapabilirsiniz. HDMI Change. HDMI Change ne işe yarıyor? Televizyonunuzla birlikte senkronizasyon yapıyor. Yani siz kapatma tuşuna bastığınız zaman uydu alıcının televizyonun da kapatma düğmesine basmış gibi oluyor ve kapatabiliyor. Ama şöyle bir şey var. Tam uyumlu olmazsa kapatır ama açmayabilir. Yine televizyonun kendi kumandasıyla açmak zorunda kalabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ses ayarlarına girdiğiniz zaman eğer bazı kanallardan ses gelmiyorsa buradaki ses ayarlarını değiştirerek o kanaldan ses gelmesini sağlayabilirsiniz. Güç ayarlarında neler var? İsterseniz kapatır, durdurur ya da tekrar başlatabilirsiniz. Durdur dediği şu, standby'de yapıyor yani. Kapat, tamamıyla kapatmak, tekrar başlatmak da cihazı kapatma tuşuna bastığınız zaman cihazı tekrar açar. En iyisi durdur. Yani standby'de kalıyor. Yani cihazın işte 30 saniyede 40 saniyede açılıyorsa standby'de bıraktığınız zaman anında, yani 1 saniye ya da 2 saniye içerisinde açılır.
Resim modu burası çok güzel. Parlak, yumuşak. Hani bazı televizyonlarda dinamik dinamik falan var ya, aynı onun gibi. Parlağı seçebilirsiniz. Ya da standartı seçersiniz ki ben standartı genelde seçiyorum. Özel ayarlar var burada. Parlaklık, kontrast ve canlı, canlı ayarla yapabiliyorsunuz. Yani en boy oranı otomatik, 4.3 panoramayı da tam ekran yapabiliyorsunuz. Diyaner'de orta, burada yüksek diyelim. Daha güzel bir görüntü alsın. Şurada standartında ne yapabiliriz? Yumuşağı seçelim bakalım. Bakalım yumuşakta nasıl bir görüntüye sahip olacak bakalım. Uygulamalara geldiğimiz zaman burada uygulamalar, son açık uygulamaları gördüğünüz gibi de uygulama izinlerini oluşturabilir ya da farklı şeyler yapabilirsiniz. Cihaz tercihlerine girdiğimizde hakkında görmüştük. Tarih ve saat ayarını yapmıştık. Ses ayarlarını anlatmıştık. Konumu ayarlayabilir ve hava durumunu daha net bir şekilde alabilirsiniz. Güvenlik ve kısıtlamaları buradan görebiliyorsunuz. Bilinmeyen kaynaklardan yüklesin mi yüklemesin mi bunun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ya da uygulamaları doğrulama kısmında seçebilirsiniz. Erişebilirlik seçeneğine geldiğiniz zaman burayı çok fazla kurcalamanızı tavsiye etmem. Bazı ayarları değişik bir şekilde yapabilirsiniz. Zaten diğer ayarlara girdiğimiz zaman da diğer ayarları size anlatmıştık. Cihazın işte YouTube kalitesini de az çok gördünüz. İnternete gezmek çok kolay. Niye? Çünkü Air Mouse var, Bluetooth var, Ethernet girişi var, Wi-Fi'si var. Bu gayet güzel. Hani bu konuda bir şey diyemiyorum. AP'lere girdiğimiz zaman da hani birçok şeyi buradan gösteremiyorum. Mesela şu çok güzel. Yani şu free olanı çok güzel. Yani güzel yapmışlar. My Dream TV'ye girdiğiniz zaman da farklı bilgiler var. Yani benim hoşuma gitti işin açıkçası. Bu cihazda hani uydu kısmı eğer güncellenirse, TGGS gelirse bu cihaz bence piyasayı sallar diye düşünüyorum. Çünkü gayet hızlı. Hani kanal geçişleri ben yavaş olur diye düşündüm ama gayet hızlı. Ama işte bir TGGS olayı yok. TGGS olayı olursa bence çok daha iyi olur. Niye? Hani ben TGGS benim için çok önemli değil. Çünkü ben kanallarımı kendime göre sıralıyorum. Ama bazı insanlar böyle sıralı gelsin, ben hiç uğraşmayayım, kendisi güncellesin isteyebilir. O yüzden firmaya benim büyük tavsiyem, eğer bu cihaza bir yazılım getirmek istiyorsanız bence uydu kısmına TGGS özelliği getirebilir ve bu şekilde kanalları sıralı bir şekilde oturtturabilir ve kullanıcılara bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. DijitalevrenTV kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Dijital Evren TV'de kalın.